Kabul etmek bana acı veriyor. Profesyonel görüşüme göre sen ve Lisbon çift olamazsınız.
Nedenmiş o?
Çünkü birbirinize yanlış sebeplerle çekildiniz. Onun erdeminden etkilendin, dürüstlüğünden ve iyiliğinden. Sende olmayan şeylerinden. Ve o da senin tehlikeli, tahmin edilemez ve ihlalci olmanla ilgileniyor. Bunlar yüzeysel özellikler, çekici, hatta erotik ama uzun bir ilişki için yeterli değil.
Ne yeterli?
Ruh eşini bulmak. Dünyayı senin gördüğün gibi gören kişi, senin güldüğün şeylere gülen biri ve istediğin şeyleri isteyen biri.
O sen misin?
Evet benim.
Lisbon'u seviyorum. Şimdi seni gerçek polise götüreceğim ve seni hayatının kalanında kilitli tutacaklar.
Patrick. Denedim.
Aa, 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 aa.
Hoşça kal.
Dizüstü çök Erika. Yap şunu. Jane, iyi misin?
Evet, evet. İyiyim. Sadece... Oh, biraz yürümem gerekiyor. Hmm, hmm, hmm.